İşler iyi gidiyor herhalde.
Bak bak bak. iki yüz elli lira kazandım.
Vallahi mı?
Ee?
Abi, her para kazandığımızda bunun içine koyalım mı?
Olur bir tanem, koyalım. Asiye, sobalar niye kapalı?
Yengem geldi söylendi yine. Kapattı.
Allah Allah. Ya ona ne? Ödüyoruz ya faturaların yarısını.
Ya boş ver Ömer. Bilmiyor musun sen yengemi? Taktı mı takıyor. Şimdi gider amcamla falan kavga eder. Huzursuz etmeyelim adamı.
Neyse. Biz paramızı biriktirelim, bir an önce evimize çıkalım. Sonra da işte yengemle anca bayramdan bayrama. Yeter. Yani umudum o yönde. <laughs>
Hoş geldiniz Akif Bey, geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Geçmiş olsun Akif Bey. Akif, odandan çıkma, tamam mı? Yorma kendini.
Emredersiniz hemşire hanım. Ya sen beni kontrole mi geldin? Kuaföre gitmeyecek miydin sen?
Yarım saatim var daha randevuma. Ne oluyor Akif, ne demek istiyorsun? Gideyim mi? Rahatsız mı oldun?
Öyle şey olur mu hayatımın şarkısı? Hadi gel sana bir acı kahve ısmarlayayım. Hadi.
Geçmiş olsun Akif.
Sağ olun.
Geç hayatım. Yavaş otur, yavaş. Ani hareketler yok bundan sonra, tamam mı? Şu ceketini de çıkar bakayım.
Nebahat, tamam ben böyle çok rahatım. Sağ ol, çok teşekkür ederim canım.
Bir isteğiniz var mı Akif Bey?
Sen bize iki tane sade kahve getir kızım hadi.
Kahveler üç olsun.
Peki.
Merhaba.
Senin hala bizim yanımızda ne işin var? Hı? Ay bir de kendine kahve söylüyor ya. İnanamıyorum.
Tamam canım. Sorun değil. Ben kahvemi odamda da içerim.
Odan mı?
Hı hı. Kocamın hisselerini devraldım Nebahat. Akif'in ortağı benim bundan sonra.
Bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim Nebahat? Ne söyleyeyim? Ölüm, hak, miras, helal. Ne söyleyeyim ben?
Neyse. Ben sizi yalnız bırakayım. Kolay gelsin.
Akif, ben o kadını burada istemiyorum. Bu ortaklığı bitirecek misin, ne yapacaksın bilmiyorum ama onu burada istemiyorum. Anladın mı?
Nebahat biraz sessiz ol lütfen. Hisseleri devraldım diyor ya. Allah Allah. Kahve içecekmiş odasında.
Akif bak lütfen. Ne yap yap bu işi hallet. O kadını burada istemiyorum.
Halledeceğim. Sen sakin ol, bana bırak. Halledeceğim.